Somali'nin başkenti Mogadişu'da bomba yüklü bir aracın patlaması sonucu en az 70 kişi hayatını kaybetti. Başkent Mogadişu'da bakanlık binaları ve polis merkezinin yakınına düzenlenen bombalı saldırıyı El Kaide bağlantılı Eş-Şebab örgütü üstlendi. Saldırı, kıtlık ve kuraklıkla mücadele eden Somali'ye uluslararası ilginin yöneldiği bir zamanda gelmesi dikkat çekiyor. Bu arada patlamada yaralanan çok sayıda kişinin de hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Afrika Birliği ve Somalili askerlerin yoğun güvenlik önlemi aldığı olay yerinde askerler havaya ateş açarak insanları olay yerinden uzaklaştırmaya çalıştı. El-Kaide bağlantılı Eş-Şebab örgütü saldırının hemen ardından kullandığı internet sitesinde sorumluluğu üstlendi. Mogadişu'daki saldırı aynı zamanda Eş-Şebab örgütünün Ağustos ayında militanlarını başkentten çektiğinden bu yana düzenlediği en büyük saldırı olma niteliği taşıyor.